Maya hadi bize ukulele ile bir şarkı söyle. Bir şarkı salla bana hadi. Ken...
Akorunu bir çizeyim de şunu.
Akor nasıl yapılıyor bize öğret bakayım.
Bir dakika içinde öğrendiğim ne? <laughs> Şimdi galiba bir dakika.
Bir merhaba de önce.
Sena.
Heh.
Dur. Se dur. Selam arkadaşlar, nasılsın?
Tamam, böyle çıkardığın seslerle hadi böyle bir şarkı yap bize.
Nerede? Bir dakika.
Hadi. Bir.
Bir dakika, bir şey deneyeyim.
Seyirciler. <laughs> Hadi.
Bir dakika, bir şey deneyeceğim.
Önce, önce şarkıda bir hikaye anlatman lazım bize.
O da mavi.
Şş, hadi.
Bir dakika, bir şey deniyorum.
Ya deneme. Direkt, direkt gir konuya yani.
Ama ukulele ve gitar aynı şey değil.
Olabilir. Ya bak ver istiyorsan ben ne yapacağımı göstereyim sana. Göstereyim mi?
Hayır, gerek yok.
Tamam. Bas bakayım. Ay kulağım tırmalandı yalnız. Daradayım, daradayım.
Hayır.
Önemli olan bu seslere uygun bir şey söyleyebilecek misin?
Dur.
Hadi. Dur deyip duruyorsun ya.
Başlayacağım.
Başla baş. Hadi hadi.
Tamam.
Sen ağzında sakız mı var? Ver. Ver.
Hı?
Sakızı ver.
Hı?
Sestin gel.
Ne?
Sestin gel.
Stingen. Stingenstraße. Allah oy ne oluyor ya? <laughs> Noa hadi abla çalsın sen söyle. Geç ablanın yanına. Hadi söyle.
Okay, sing. Old MacDonald had a farm.
Hadi farm. İya iya. <laughs> Hadi söyle.
B.
No söyle. Old MacDonald. No, You are my sunshine söylesene.
Hazır.
You bye bye sunshine.
Bana dön ama bana dön. Öyle oturma. Göremiyorum o zaman seni. Geç ablanın yanına doğru dur. Şşt. Nereye gidiyorsun? You are my sunshine. Bırak mikrofonu gidiyor.
Bak.
Oley.
Hı.
Ev yola giriyor aşkım.
Hadi konuş bakayım.
Tamam.
Hadi lan. <laughs> Şşt.
You are my sunshine, my only sunshine.
Hayır, önemli olan. Hayır, challenge şu. Çıkan sese göre söyleyeceksin. Bak göstereyim, ver bana. Ver bana. Al kamerayı. You are my, you are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray, gray, gray. You never know. Ay çok mu ışık vuruyor arkada?
Oh.
Anladın ama değil mi? Hadi ah böyle yapacaksın.
Yeah. Tamam. You are my...
Ay. <laughs>
No.
Ya bu niye tutuyor?
You are my sunshine, my only... Bir dakika.
Hayır.
You are my sunshine, my only sunshine.
Allah. Ne oldu? Kapandı. Pilim bitti.
You, you make me happy.
Hayır ama sen normal söylüyorsun. Normal söylemeyeceğim. Bunu biliyor.
You are my sunshine, my only sunshine.
Mikrofon bile dayanamadı sana kızım ya. <laughs>
<laughs>
Noa gel yardım et ablaya ya. Şşt. Ne yapıyorsun? Ah göremiyorum ki. Noa. Bak bakayım yukarı. Yukarı bak. Şşt. Sadece kafasını görüyorum.
Bak, hazır mısınız?
Heh.
You are my sunshine, my only sunshine.
İstiyorsan başka bir şarkı söyle. Daha kolay söyleyebileceğim bir şey olsun.
Tamam. Um,
Ee,
Old MacDonald has a farm.
E I E I O.
E I I O.
On his farm he had some dogs.
In his farm he has a dog.
E
Black, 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 black.
Bence bu iğrenç bir video oldu. <laughs>
Hayır yapacağım. Old MacDonald. Bir dakika of.
Türkçe bir şarkı var mı aklına gelen?
Um, Ali Baba.
Ali Baba'nın <laughs> bir çiftliği.
Yes! <laughs> Yeterince berbat zaten sen de.
Ali Baba'nın bir çiftliği.
Bu ne?
O senin kokan ayağın. Ters giymişim de çorabı. İplikler sarkıyor.
Hani bebeğin içinden ip çıkar, kıl çıkar ya.
Neyin içinde?
Ben olur içinden kıl çıkar.
Ay iğrençsin.
Bak. <laughs>
Ona benzettim. Hmm. Old MacDonald had a farm.
Ya bırak ben söyleyeceğim.
Ali Baba'nın...
Ben söyleyeceğim.
Tamam hadi söyle o zaman ya.
Tamam. Küçük. <laughs>
Ne oldu be? Ne oldu?
Kuş vardı.
Ha?
Uçayım derken aşağı.
Düştü mü? Yazık. Gülünür mü ona ya? Düşmemiştir. Öyle uçmuştur. Aşağı pike yapıp kalkmıştır. Söyleyeceğim söylemeyeceğim.
Dur.
Kapatıyorum artık, yeter.
Küçük bir yıldız varmış. Bire kadar sayarmış. Sonra bir gün yanı, yanına bir tane sincap, sincap gelmiş.
Tamam, biraz başka bir bir parmak bas. <laughs> Oraya değil yalnız. <laughs>
Son, son, sonra da bir küçük sincap var.
Allah. Noa hayatta mı? Ne yap? Noah'cığım ne yapıyorsun? O bir şey ganimetler buldu orada. Tamam bırak, oyalanıyor. Sen devam et. Hadi yeter.
Ya ne ben devam ediyordum.
Ta- O zaman şöyle bir şey yapalım.
Sonra dur bir dinle, sonra bir küçük havuççuk gelmiş yanına.
Hadi. Bye bye de. Süpermiş. Peki bir de abone olmayı unutmayın. Bye bye de.
Bitti arkadaşlar bu sezonun finali. <laughs> Ama sonra size yine geleceğiz ki.
Sezon finali ne demek ya? Ne diyorsun kızım ya?
<laughs> O Ses Türkiye zannettim ben.
<laughs> Allah. O Ses Türkiye zannettim. Evet. O Ses Türkiye olsaydı sonucu ne olurdu tahmin edebiliyorum. <laughs> Hadi bir de e, abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar der misiniz? Bence.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Bence bay bay diyelim.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kısaca kapatalım bak.
Sizi çok seviyoruz.
Şu an aboneliğiniz varsa lütfen bu videodan sonra çıkmayın.
Çıkmayın ne olur.
Yani bu sadece şeydi.
<laughs>
Hani e, ekran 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 koruyucu bu.
Ekran koruyucu. Ekran koruyucu buysa eyvah.
Böyle böyle değiliz normalde.
Kötü bir ekran koruyucu. <laughs>